Evet, Draft Union, Bright Union, Online Union diyoruz tekrardan. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. En son yüksek rating draft yaptık. Sırada challenge'lı draftımız var. Bu challenge'lı draftta ne yapacağız? Yine YouTube'a gelen yorumlardan seçtim bu arada challenge'lı draftı. Batuhan isimli bir arkadaş de- demiş ki B T W Uhan bu arada. Challenge fikridir. Bir piki açmadan önce bir beş kart arasından söylediğin sayıların üstüne gelen kartı alamazsın. Örneğin piki açmadan önce üç ve beş dedin. üç ve beş numaradaki kartları alamazsın diyor. Baya böyle yasaklamalı, banlamalı bir güzel bir challenge'a benziyor. Keyifli duruyor. Bakalım şöyle setup'ımı ayarlayayım yan tarafa. Sol alttan yine klasik bu arada Kick tayfadan bol bol ha YouTube mesajları geldi. Yorumlarda selamları almayı unutmayın. Ümidi Challenge yaptılar mı? Sese gel şekli. İsmi ne peki bu challenge'ın? Var mı bir isim koymuşlar mı? Bingo mu? E biz başka bir şeye bingo dedik abi. Geçen bir draft yaptık, bingo koyduk onun ismini. Ne yapalım? İsmini bunun değiştirmemiz lazım o zaman. Başka bir şey, başka bir şey yapmamız lazım. Çünkü bingoyu yaptık biz başka. Aa bak, blok mantıklı ha. Blok challenge yapabiliriz. Güzel. Yine chatten önerimizi aldık valla. Dur bakayım kartlarım hazır mı? Tamam, hazır. Hadi bakalım. Haydi bakalım, fişimiz var bir de. Fişimizle draftımıza giriyoruz hocam. Gel. Dizilişimizi seçelim. Dizilişimiz ne olsun? Agresif dört iki dört olsun abi, severiz. dört iki dörtte bir de bol bol zaten yüksek rating kart atıyor. Şimdi bir saniye, dizilişi seçmeden kaptanda arkadaş ne yazmıştı örnek olarak? Önce üç beş dedin, o pikleri alamazsın. Tamam, üç ve beş numarayı banlıyoruz abi. Alamayız. üç ve beşi kapattım. Bakalım bir iki dörtte neler var. Buradan tabii ki de Carrasco'yu seçeceğim abi. Ne kaçtı? Çok da bir şey kaçırmamışız. Hiç problem yok. En iyi tercihi yaptık zaten. Santrfor. iki ile dördü banladım. Beğen ve yorum yap kısmı banlandı. Hadi bakalım. Oo, oo, doksan sekiz Karçui. Hiç oynamadım ha daha önce. Hakikaten plasesi var, quick step'i var. Bayağı iyi karttır muhtemelen. Ne kaçırdık abi? Kolo Muani ile Elanga. Hiç problem yok. Tertemiz oldu. Joker soru işareti. Joker'imiz olmasın ya. Bu tarz üç tane kart görüyoruz ya zaten. Bence Joker olmasın. Zor olsun biraz abi. Şimdi diğer santrforu seçeceğiz. Ee, beş ve ikiyi banladım abi. Hop. Gel bakalım. Eyvah eyvah. Gold'lar geldi. Ne kaçırdık abi biz? Tamam, zaten gold kaçırmışız. Hiç, hiç problem yok. Seni alalım gel. Bunda da ne banlayalım chat? İlk gördüğümü bir iki yazdı Tarhan. bir ve ikiyi banladım abi. Abone ol ve beğeni banladık. Ne geldi bize? Vay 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 vay. Toti Salah. Bayağıdır görmüyorduk ha. Selam olsun dayıma. Neler kaçtı? Pedro Neto ile Yamal kaçtı. Pedro Neto üzer sadece. Yamal'ın düşük kartı zaten. Salah da on numara karttır. Güzel oldu. Şimdi neyi banlayalım? iki dört geldi bile bak. Guti Reis direkt prefire attı. Hop. iki dördü banladık.
Kötü kartlar kaldı abi. Umarım buralardan doksan altılar kaçırmamışızdır. Svanberg ve Bentancur gitti. En yüksek ikiliyi kaçırmışız abi. Yapacak bir şey yok. Kimi alsak? Larsson'u alalım. Arapası varmış. Gel bakalım. Buradan da beş üç. beş ve üçü banladık. Hadi bakalım. Oo, Williams doksan yedi. Ne kaçtı? Dun ve De Paul. En iyi piki kaçırmamış olduk. Süper oldu. Gel bakalım. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Destektir, hatırlatmadır. Hatırlatmamızı geçelim. bir ve dört. Aynen öyle. Abone ol ve yorum yap kısmı kapandı. Ne aldık peki? Davinson Sanchez geliyor. Güzel. Ne kaçırdık peki? Enoch ve Struick. Güzel. İyi gidiyoruz ha. Böyle hiç böyle arıza bir pikimiz olmadı yani. bir üç. Çok fazla yazıldı. Gel. bir üç çok fazla yazıldı. Van Dijk geldi ama totem kartı Vlahovic'i alır kaçarım buradan doksan beş. Ne kaçırdık peki? Upamecano ve Aitor Paredes. Sıkıntı yok. Vlahovic de güzel kart. Anticipate'i falan var. Gayet iyi. dört üç bu sefer. dört üç hiç banlamamıştık galiba. İlk oldu. Vay vay vay. Spence'i kaçırmıyoruz. Hakimi ile Igor Silva kaçtı. Hiç önemli değil. Spence'imiz var bizim doksan altı. Yalnız kadro iyi oluyor ha. Defansı fena dizdik. Sol bek. bir beş. Ortadaki pikleri alacağız bakalım. Vay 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 Cucurella. Abone oldan ne gitti Lavel, Hype'at'tan Baça. Yine en iyi tercihi kaçırmadık. Tertemiz. Kaleci. iki üç. Gel. Kapattık iki üçü. Ines Pereira'yı alacağım buradan. Ne kaçtı abi? Oo bak burada işte en güzel piki kaçırmış olduk. Yapacak bir şey yok. Ines Pereira gelsin bakalım. Kartlar neden kapalı? Aynen öyle dostum benim. dört beş. Nadozi geldi. Buradan var ya kesin güzel bir şey gitti ha. Diogo Costa ve Kurta. Tamam, çok çok da sıkıntı değilmiş. Nadozi'yi aldık. Bu sefer kendim söyleyeceğim. bir dört. Lunaxus da bir dört yazmış bu arada. Vay vay vay. Oyunun en iyi sol beki deriz de. Benim defansa ihtiyacım yoktu bu arada. Grimaldo'yu alalım da. Ne kaçırdık? Carlos ve Baltimore. Grimaldo'yu aldım kaçtım. Sol kanat oluyormuş. Güzel oldu. Gel bakalım. Buradan da iki dört. Beğen ve yorum yap. Kapandı. Gomez geldi. İhtiyacım var mıydı? Yoktu. Ne kaçtı? Udogie ile Boşal. Gomez'i aldım kaçtım. Udogie'ye zaten ihtiyacım yoktu. Çok sıkıntı yok. Devam. Şimdi üç beş.
Bayrami'yi alacağız da buradan. Yani aslında Nkunku'yu mu alsam? Santrfor, Santrfor'a atayım. Ne olur ne olmaz. yetmiş yedilik adam var. Ne kaçırdık abi biz? Zambrotta. Ooo. Olise gitti dayı. Olise baba gitti. Olise baba. Santrfor olmuyordu Allah'tan. Sıkıntı yok da. Gerçi Salah oluyormuş ya. Neyse. Yazık oldu. Kimi kapatalım? dört ve beşi kapatacağım abi. Yorum yap ve hype'atı kapattım. Rafael Leao geliyor. Sol kanada atarım. Santrfor da olur. Ne kaçtı? Alex Baena ve Makelele. Hiç problem yok. Leao gelsin. Santrfor'a atalım Nkunku yerine. Kadronun şu hali bile güzel biliyor musun? Şu Karçu'yu inanılmaz merak ediyorum. doksan sekizlik kart. Quick Step Plase falan. Güzel bir gameplay olacak belli. üç dördü kapattım. Belo Belo. Bellingham'ı alır kaçarım buradan. Orta sahada oynuyor. Ne kaçırdık peki? Lewandowski ile ooo. Çok fena sağ kanatlar kaçırdık ya. Vallahi çok fena sağ kanatlar gitti. Buradan da ne olsun? Chat'e şöyle bir bakıyorum. bir beş daha yapmadık. Yapmıştık bir beş ama hadi yapalım. Senin için bir bir beş daha gelsin bakalım. Rezalet. El Abid geliyor. Ne kaçtı? Çok da sıkıntı yokmuş. Devam. Buradan da bir dört geldi. Panikten. Zidane. Orta sahaya atarım şey yerine. Bellingham yerine. Ne gitti? McManaman'la Musiala. Güzel. Zidane'ı kaçırmadık. Güzel oldu. Gel bakalım. Son dört pick. iki beş yapmadık hiç. Harbi mi? Beğen ve hype at. Harbi yapmadık mı iki beş hiç? Bakalım nasıl olacak. Rezalet oldu. Umarım düzgün bir şeyler kaçmamıştır. Pedro Porro ile sensiz. Sıkıntı yok. Zé Roberto'yu alalım. Buradan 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 buradan. iki dört. Gel. Rezalet. Gerçekten rezalet. En-Nesyri'yi alırız. Ne kaçtı peki? Çok da bir şey kaçmamış. Son iki pik. bir ikiyi kapattım abi. Gel. Mbappe. Dayı ben en son draftta Mbappe ile ne zaman oynadım inan hatırlamıyorum. Harbi ne zaman oynadık lan Mbappe ile? Gelmiyor diyor. Aylardır belki gelmiyor. Şok oldum. Wilson'la Akliuç'e gitti. Vay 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 vay, ne diyorsun ya? Gel buraya. Çok iyi oldu ha. Ve son pick. Şimdi bakalım. Kimi seçeceğim? Zugovela Q yedi bir üç demiş abi, gel.
Masuaku. Sol beke ihtiyacım yok ama. Grimaldo yerine Miyama'yı almadık mı? Yok ya, Grimaldo kalsın. Ne kaçırdık abi? Marchisio ile Carvajal gitti. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Bak bak nereye bakıyor Masuaku'ya bak. Ne gördün orada acaba? Hocada da aynı şeyi yapalım. Hocada da ne olsun? iki ile dört olsun. Beğen, yorum yap. Takımı yemeye geldi Masuaku. Kaç yapıyorsun? yirmi beş. Kaç yapıyorsun? yirmi beş. Kaç yapıyorsun? yirmi beş. Jose hocamı aldım. Valla çok sağlam kadro oldu bence. Santrfor hattına baksana abi. Harbiden setup'ı düzeltelim. İsmine ne demiştik bunun? Draft'ın? Blok. Blok challenge. Valla güzeldi ya. Kadroyu da iyi kurunca tabii güzeldi diyoruz. Bakayım doksan beş olacak mı? Yedekleri bir düzenleyeyim. Belki olur doksan beş. Bayağı yüksek çünkü kadro. doksan beş oldu, şuraya bak. Yuh. Harbiden yuh. Ne kaçırdık biz yüksek kart? Cascarino kaçtı bir tane doksan yedi. Bir tane doksan altı kaçtı yanlış hatırlamıyorsam. doksan altı olabilirmiş harbiden ha. Evet, bayağı şanslıydık. Bas agresif. İç forvet. Size tutucu oynuyorsunuz mu? Sen oyun kur ya Zizo. Sen tutucu oyna. Aynen bu. Atamalar. Hedef oyuncu. Havacı kimde vardır? Davinson vursun. Olise gitti doğru. Olise vardı. İki tane falan doksan altılık kart kaçırdık galiba. Bir tane doksan yedi. Ama Mbappe var ya, harbiden bayağıdır oynamıyordum. Çok iyi gelecek. Valla Ümidiyle Sese Gel yapmış bu challenge'ı. Ben dediğim gibi yorumlardan almıştım. Bingo Challenge koymuşlar ismini. Biz Bingo Challenge'ı başka bir şeye koymuştuk ismini. O yüzden değiştiriyoruz. Blok yapacağız. Blok Draft. Blok Challenge. Saygılar onlara da. Yanlış anlamasınlar yani. Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. Durdurabilene aşk olsun Mbappe. Durdurdular. Ne oluyor? Bravo Davinson, iyi baskı. Kylian Mbappe aldı. Speed boost'u gönderdi. Kaleci açılıyor. Ne iş? Mbappe yeşil. Kaleci ne oluyor? Lan bu ne? Nasıl yani ya? Zıt. Zing zing. Zugo yerden güzel. Devam. Bu neydi abi? Karçuyu topu çıkardı resmen. Zıt. İyiydi.
Zing tertemiz, güzel bitiricilik. Arçaui speed boost'u yolladı, aman aman. Bir de Zugo kaydı, aman aman aman. Birisi kötü demişti bu karta. Neredesin dostum benim? Tufan yapar onları. Faul alayım. Penaltı mı peki? Dışarıda mı? Dışarıda. Williams. Şuraya yazar mı Williams? Veya şöyle şuraya doğru şöyle abansak. Berke çıkarttı. Davinson. Bam. Oy, havacısı varmış Davinson'un. Yazdı direkt. İyisin Cucurella. Kaleciyi niye açıyorsun abi? Bu delirmiş bu adam. Dese. O animasyon ne? Geri çekildi böyle. Dayı sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Şuraya bak. Sadece durdum. Kaleci nereye açılıyor acaba? Yazarız Zugo'yu. Pişiremedik abi. Pişirdik abi. Heh. Tertemiz. Bon F C. Derken quit geldi. Üçlü. Sol kanadı düşük. Of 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 of. Defansı ve sol kanadı düşük olmasa bu adam doksan altıya rahat gider. doksan yedi olurdu. Konuklu mu? Arçui. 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 Olmadı. Şöyle bir şey denesem çok klaslı da olmadı. Davinson. Yaz bakayım. Aynen öyle. Davinson'la bir sıfır öndeyiz.
Savunmada da var. Ne var yine? Lan ne oldu? Zugo. Zinedine Zidane. Aldık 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 aldık. Bam. Karçu yeşil. Zeng. Zeng. Aman aman Mbappe. Ufak bir açtı kaleci orada. O yüzden kaydık direkt. Sunucular nasıl? İyi değil. Klasik hafta sonu. Aman diyeyim Salah, o ne lan? Dünkü yayın tekrarıma bak. Bütün kartları inceledim. Ne dediğimi hatırlamıyorum Kapita'ya. Lan taş nasıl benim? Zugo. Kylian Mbappe. Yaz. Golün kötülüğü. Oynattım ha kaleciyi. Ping otuz iki. İyi kadro ha. Valla sağlam duruyor. Karçaui. Karçaui direkten döndü. Çok hızlı başladık ama direğe takılıyoruz.
Snyder'a bak, Cucurella'yı mahvetti. Hiçbir şey yapmadım. A S. Sol üstte vurdu. Davinson'un kafa gollerinin tırtlığını ne yapacağız? Lönk. Hadi be, uzadı. Bir tane daha. Aynı tırtlıktan istiyorum. Güm. Bu sefer düzgün attı abi. Davinson Sanchez'e de dönüyoruz. Zugo. Ne diyorsun ya? Bir tane daha. Delirsin iyice. Bam. Hat-trick. Davinson Sanchez. Tık. Salah. Müthiş plase abi. Bu adam plaseleri kaçırmaz. Tek tek. Zugo Zugo. beş oldu. kırk beş artı. Çabuk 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 çabuk. Tek, inanılmaz bir hücuma çıkış şekli. Aşırtmayı da bıraktım. O Salah. Müthiş gol. Oo, Kuyt geldi. Konuklu mu? Salın beni artık konuklular. Toulouse. Üçlü oynuyorlar. Eto Ginola. Garçu önünde kaldı. Ballı bir gol. Dayı ne tackle'a bastım ne bir şey yaptım. Kendi kendine faul yaptı ve kırmızı yedik. Ne oldu şimdi? Neden yani?
Bu muydu yani dayı? Abi girer misin artık? Ricadır yani. Bam. Oha ne çıkarttı lan? Hemen bir Davinson kafası. Aldı. Çok güzel gol. Sert o. Basit bir top kaybına gol yedik direkt. Mbappe. Biz- Şaka yapıyorsun ya. Quit geliyor değil mi? G G hocam. Ödül vakti. Çok iyi değil ödüller de. Geçen draftta aynı ödüllerden bir tane Futties açmıştık. Umarım açarız yine. Haydi bakalım. Boş. Sende bir Base Nesta durumu var sende. Ne o? YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma bu arada. Son hatırlatmamızı da yapalım. Videoyu kapatmadan. Boş. Ve son paket. Bir tane promo be. Vermedi. Laporte. Geçmiş olsun.